Arkadaşlar merhaba. Bugünkü laboratuvar uygulamamızda vücut yüzey alanının hesaplanmasını konuşacağız. Vücut yüzey alanının hesaplanmasında formülümüz var. Vücut yüzey alanı eşittir kilogram çarpı 4 artı 7 bölü 90 artı kilogramdır. Sorumuz şu şekilde. Ecem Esma 12 kilogram ağırlığındadır. Vücut yüzey alanı nedir? Diye hemen formülde yerine koyuyoruz. Kilosu 12, şöyle vücut yüzey alanı diyelim. 12 çarpı 4 artı 7 bölü 90 artı 12. Buradan 48 artı 7 bölü 102, 55 bölü 102'den buradan da 0,539 gibi, yani 0,54 metre kare olarak vücut yüzey alanını bulabiliriz. Güvenli çocuk dozu ilaç hesaplamasında da vücut yüzey alanı çarpı önerilen doz şeklindedir. Böyle bir soru var. 9 yaşındaki İlyas Emre 40 kilogram ağırlığındadır. Günde 90 mg tek doz merkaptopürin order edilmiştir. İlaç dozu güvenli aralıkta mı? Bunu bulabilmek için de öncelikle vücut yüzey alanını bulmamız gerekiyor. 40 kilogram ağırlığındaydı. Vücut yüzey alanı formülümüzde yerine koyuyoruz. 40, şöyle vücut yüzey alanı diyelim. 40 çarpı 4 artı 7 bölü 90 artı formülümüzdeki 90 40 167 bölü 130, buradan da 1,28 metrekare çıkar vücut yüzey alanı. Şimdi vücut yüzey alanı bulduktan sonra ilacın güvenli doz aralıkta olup olmadığını tespit etmek için de bu formülü kullanacağız. Ancak şöyle bir bilgi de verilmiş bize. Merkaptopürinin idame tedavi için önerilen güvenli dozu 70 ila 75 mg metrekare 24 saattir. Yani biz hem 75 ile en az 75, en fazla da en az 70, en fazla da 75 olacak şekilde. Biz formülümüzü bir 70 mg için yapacağız, bir de 75 mg metrekare için yapacağız. Formülde yerine koyduğumuzda şöyle yapalım. Güvenli doz, çocuk vücut yüzey alanı 1,28 metrekare çarpı önerilen doz. Önerilen doz da 70 mg metrekare. Buradan işlemi yaptığımızda 89,6 Miligram metrekare. Yine 75 miligram metrekare içinde aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. 1,28 metrekare çarpı bu sefer 75 miligram bölü metrekare. Bu sefer de sonuç 96 miligram metrekare çıkıyor. Peki order edilen doz 89,6 ile 96 arasında mı? Evet, 90 miligram order edilmiş. Yani bu ne olmuş oluyor? Güvenli aralıkta olmuş oluyor. Aşağısında veya yukarısında, 89'un aşağısında ya da yukarısında atıyorum 80 miligram ya da 100 miligram orderlanmış olsaydı hemen hekime haber vermiş oluyoruz yanlışı düzeltmesi için. Teşekkürler.